Arkadaşlar geçen sene, yani birinci sınıflar bilir, ilk geldiklerinde karşılarına çat diye bir ders çıktı. Genç, gençlik halleri diye. Ve e, aldığınızda böyle ne oluyoruz bilmem ne diye sorular sormuştunuz. Ve birden sizi sorgulamaya, düşündürmeye, ondan sonra gönüllülüktür, e, sosyal dahil etmedir, bu tür konuları ele aldık. E, TOGG'un e, Amerikan Büyükelçiliği ile çok güzel bir işbirliği sayesinde o projeden direkt sen bahsedersin. Ee, böyle belirli üniversiteler seçilerek, bu tür çalışmaları yapan üniversiteler seçilerek sekiz pilot üniversitede e, sosyal girişimcilik üzerine eğitimlere başlatıldı. Ve biz de AGÜ olarak bu eğitim sürecine dahil olduk. Şimdi e, bir ufak grupla üniversitemizin analizini yapmıştık hatırlarsanız. Akademisyenler vardı, öğrenciler vardı, idari personelimiz vardı. Ve üniversitenin bir şeklini e, çıkarttık. Nelere ihtiyacı var onları çıkarttık. Ondan sonra ki ikinci ayağı olan işte sosyal girişimcilik eğitim ayağını bugün burada ev sahipliği yapıyoruz. Bundan sonra da artık İstanbul'da diğer sekiz üniversiteyle bir araya geleceğimiz çok güzel bir platform olacak.
About social entrepreneurship. Uh, I'm a government uh, you know, bureaucrat for the last twenty years. Uh, privileged to be assigned now to Turkey for the, for the second time in my career, and um, very pleased to be, you know, working with, uh, to, to be supporting this project, working with TOGG, working with, uh, with your university. This is my first trip to Kayseri, and, uh, and I'm fascinated to learn about this new university and uh, the new model that you're all developing. You know, so I think it's, it's maybe it's not ironic. It's entirely appropriate that you know this project on social entrepreneurship be held you know here among the other universities that it's doing, because I think you're the exactly the type of population that could you know benefit the most from this.
Ben Ekin İlke Keleşoğlu, Toplum Gönüllüleri Vakfı'ndan geliyorum. Ee, üniversitelerde sosyal girişimcilik projesini koordine ediyorum. Ee, projede sekiz üniversitemiz var. Abdullah Gül Üniversitesi de bunlardan biri. Ee, bu sekiz üniversiteni, yani tabii ki daha fazla üniversite olsun isterdik ama e, bu sene böyle oldu. sekiz üniversite oldu ve olabildiğince Türkiye'deki e, üniversite profilini eşit biçimde yansıtmaya çalıştık. Yani eski üniversite, yeni üniversite, işte e, kalabalık üniversite, daha az e, nüfus olan üniversite, büyük üniversite, küçük üniversite vesaire gibi e, ve vakıf üniversitesi, devlet üniversitesi ve çeşitli sekiz üniversite temsilini de sağlamaya çalıştık.
Like Lars, which can give them a competitive advantage in certain jobs. This time, I'm gonna check.
I'm going to give you a few social problems in Central Africa. Unexploded landmines.
Ama hani şey bir insan da olmayacakmış değil mi?
Aynen, şurası aynı. O yüzden bence
Ah, okay, okay.
Bence onunla uğraşmıyorlar.
Serkan.
Sadece derici.
Ya ben bu, buradaki farenin zaten boynunda bir şey yok.
Fikri olan var mı acaba? One, two, after forty. So women who are under forty.